Manyetik Konuşmalara hoş geldiniz. Ben Genç Adam. Bugün yine dayımla birlikte bol kepçe işkembeden sallayıp bir başa merhem olmayacak şeyler konuşmaya devam ediyoruz. Merhaba dayım, hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba genç adam. Yorgun, yorgun. Yalnız kalmak istiyorum. Bir hücrede tek başıma ve yalnız kalmak istiyorum. Böyle inzivaya çekilmek istiyorum.
Gideyim istiyorsan.
Yok. Kastım bu değildi yani. Zihinsel bir inzivaya çekilmek istiyorum. Peki sen nasılsın?
Sen bana her zaman toplumu rahat bırak, toplumu rahat bırak derdin. Toplum bugün benim kanımı ruhumu emdi. Bir köşeye bıraktı. Kanı emilmiş bir beden gibi köşede öyle duruyorum. Ben de aynı şekilde yorgunum yani.
Geçmiş olsun. Bu kadar uğraşırsan topluma, toplum bir şekilde seni cezalandırır, bir şekilde kanını emer.
Kanını emer.
O yüzden hani hem onlarla iletişim kurarken hem de mesafe koyarken dikkatli olman lazım.
Evet. Doğru, haklısın. Bugün haklı olduğunu bir kere de kanımı emdirerek tecrübe ettim diyebilirim. Evet, hazırsan istersen bugünkü malumat şeyimize, aşamamıza geçebiliriz.
Evet, dinliyorum.
Bugün çok güzel ve çok komik bir malumatım var. Haberimizin başlığı şu: 46 sanat eseri yanlışlıkla çöpe atılmış.
Nerede atılmış?
Hollanda'da Maasrot Belediyesi Amerikalı pop art sanatçısı Andy Warhol'un 46 sanat eserini çöpe atmış. Tadilat sırasında gerçekleşmiş bir olay ve onun sanat eseri olduğunu ayırt edememişler.
Olur öyle şeyler.
Bu ilk sefer de değilmiş bu arada.
Evet.
2023 yılında da yine buna benzer bir olay yaşanmış. Buradan istersen Hollanda vatandaşlarını ve Hollanda'daki müze sahiplerini tedbiri elden bırakmamaya davet.
Daha daha dikkatli davranmalarını.
Aynen öyle. Ona davet edelim.
Niye? Bizi ne ilgilendiriyor bu konu?
Arada sanat eserleri kaynıyor. Biliyorsun toplum için önemli eserler onlar.
Demek ki değilmiş.
Gittiğine göre diyorsun.
Yani çöpe atılıyor. Yani değilmiş.
Doğru, sen de haklısın.
Mesela şu olsa daha iyi olmaz mıydı? Bunun üzerinden bir 10 sene geçmiş. Çöpten Andy Warhol eserleri bulundu diye böyle bir haber okusak.
Daha ilginç bir haber olurdu.
Değil mi?
Haberin hemen altında bak şu an bir tane daha görüyorum. Hollanda'da Andy Warhol'a ait iki eser de çalınmış.
Demek ki Hollanda'da enteresan şeyler oluyor.
Hollanda'da sergi açmamak lazım.
Hollanda'da enteresan şeyler oluyor demek ki.
Evet.
Ama olur yani, günümüz dünyasında her şey olur. İnsanların gerek kendileriyle gerek etraflarıyla gerek nesnelerle ilişkisini göz önünde tutarsak her şey olur. Belki de yani sanat eserlerini bu kadar putlaştırmamak da gerekir bir yandan da.
Doğru, sen de haklısın. Hak verdim sana.
Yani öyle alternatif bir görüş olarak bol kepçe işkembeden salladım yani.
Belki bize katılan olur diyeyim. Başka da bir şey diyemiyorum. Hollanda noktasında dediğim gibi dikkatli olmaya çağıralım. Sonra da yavaştan bence bölüme geçebiliriz. Bugün Elio Petri'nin yönetmenliğini yaptığı ve 1971 yılında çekilmiş olan İşçi Sınıfı Cennete Gider filmi üzerine konuşacağız. İlk önce burada yine her bölümde olduğu gibi sana topu atıp neden bu film üzerine konuştuğumuz üzerine bir soruyla bölümü açacağım.
Neden bu filmi konuşuyoruzdan öte ben de şunu dile getireyim. Aslında günümüzde çok da bir şey ifade etmeyen bir film. Ancak sanatsal olarak çok değerli bir film bu.
Hı hı.
Günümüzde ifade etmemesinin nedeni de şu. Biz artık bir teknoloji girdabının içinde yaşıyoruz. Ve evet, işçi sınıfının problemleri asla çözülmüyor. Bu film çekildiği yıllarda da başlıca problemdi. Günümüzde de hala başlıca problem. Hatta sınıfsal arası geçişkenlikler de gitgide büyüyor. Bazı sınıflar yok oluyor. Ama alt sınıf üst sınıf ilişkisi üzerinden düşünürsek, evet, yani günümüzde bir yere bir damla bir şey dokunuyor diye düşünüyorum. Ancak şöyle filmi birlikte izledikten sonra düşündüğümde dedim ki aslında şu an bu filmi bir nostalji, sanat nostaljisi olarak bir yandan da ele alıyoruz. Çünkü artık sosyalizmin olmadığı bir dünyadayız. Bu açıdan yaklaşırsak aslında her şeye daha yerli yerine oturmuş olur.
Ben ama burada bir tık sana karşıt görüş oluşturmak istiyorum. Çünkü ben bu filmi izlerken benim kafamda, yani bende dokunduğu yer işçi sınıfı ve üst sınıf arasındaki ilişkiyi kesinlikle anlatıyor. Zaten bütün anlatı onun üzerine kurulu ama yine bende dokunduğu yer şu olmuştu aslında. Kendi zamanına sahip olamayan insan modellemesi ve işte insanlıktan uzaklaşmış insan modellemesi üzerinden günümüze yakın bulmuştum aslında.
Tamam, film zaten yabancılaşmayı anlatıyor.
Hı hı.
Yani bir fabrika işçisinin yabancılaşmasını, başlangıçta lümpen proletaryaya ait olan bir fabrika işçisinin kendine yabancılaşması, üretimine yabancılaşması ve daha sonrasında sendikalaşmaya çalışması gibi bir süreci anlatıp hem kapitalizm eleştirisini yapıyor hem de işçi sınıfı eleştirisini yapıyor.
Hı hı.
İşçi sınıfının dertlerini de göz önüne sererek.
Hı hı.
Ancak günümüzde, yani tarihlerin, bizim bu kayda aldığımız tarihi göz önünde bulundurarak 2 Mayıs 2025 için bu filmi böyle baş tacı ve her şeyin çözümleyicisi olarak görmek Şey gibi olur böyle.
Hı hı.
Şifacı hoca gezmek gibi olur. Öyle bahsedeyim sana.
Ya, evet, o manada evet, yani günümüzü
Ya da bir kitap okudum, bütün dünyanın sırlarını çözdüm durumu olur yani.
noktasına getirir.
Evet, yani o yüzden diyorum yani bu sanatsal bir nostalji durumu söz konusu yani. Evet, bunu seçtik ama aslında bu filmi en değerli kılan özelliklerden biri bunun bir ajit başyapıtı olması.
Hı hı.
Ajit başyapıtı nedir?
Bilmiyorum.
Bu sene sen ne ders aldın ilk dönem?
Sinema türleri.
Tamam. Neyden bahsediyordun devamlı bana? Hocan sana devamlı Sovyet ekolünden bahsetmiyor muydu?
Ha evet, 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 evet.
İşte bu ajit. Onun bir başlığı da var. Ona da ajit sinema türü deniyor.
Sovyet ekolünden gelen bir.
Sovyet ekolünden gelen bir isim. Bu konstrüktivizmle bağlantılı aynı zamanda. Hem merak ediyorsan, yani bunu ben burada anlatmayayım. Sonuçta sen şu an aktif bir öğrencisin.
Hı hı.
Bunu hem kendi içinde bir araştırırsın. Yeri geldiğinde de dinleyicilerimizle paylaşırız.
Şöyle ya en azından hissettiğim kadarıyla o ajit şeyine hani ben bunun böyle adlandırıldığını bilmiyordum ama kurgu tarzında veya işte filmin senaryosu ve işleyişi bağlamında zaten hani Sovyet ekolüne çok benzeyen bir iş olduğunu hissetmiştim. Özellikle fabrikadaki çalışma sahnelerinde o sahnelerin tekrar tekrar gösterilmesi. Çünkü Sovyet ekolünde biraz o vardır. Tekrarla aslında bir şeyi pekiştirirsin. Bir düşünceye şevk edersin. En ünlü örneği de aslında Odessa merdivenlerindeki sekanstır. Biz bunu fabrikadaki sahnede görüyoruz aslında.
Bu aslında agitprop, ajitasyonla propagandanın birleştirilmiş hali.
Hı hı.
Anladın değil mi bunun nereden geldiğini?
Hı hı hı.
Ajit sinemada bu. Yani bir durumu ajite etme söz konusu. Bunun üzerinden ilerleniyor. Tabii ki bu film internette izlemek isteyenler bakarsa bir komedi filmi olarak da yer veriliyor. Aslında komik bir dram diyebiliriz, değil mi?
Aynen. Komedi ve drama olarak kodluyorlar zaten.
Aynen öyle.
O ajit durumu da sanki biraz mağdur edebiyatından ziyade o sınıfın derdini anlatmak için en iyi yöntemlerden birisi olabilir gibi hissediyorum. Çünkü ben izlerken mesela hiç fabrikada çalışmamış birisi olarak o fabrikadaki gerilimi ve o işçinin hissiyatını çok net bir şekilde anlayabilmiştim.
Yani romantize edilmesinden daha sağlıklı bir durum bu.
Evet. Öyle bir durumdan bahsetmiyoruz.
Bu arada öyle söyleyeyim. Yani oradaki durumu romantize etmekten ajite etmek ve bunu bir propaganda aracı olarak kullanmak çok daha sağlıklı bir durum.
Hı hı.
Yani romantize ettiğinde tehlikeli bir durum oluşabilir çünkü.
Orada aslında dediğin gibi bir romantize durumu yok. Yani işçi sınıfını yüceltmekten ziyade aslında sıkışmışlık üzerinden bir anlatı kuruluyor ki ben bu şekilde işlenen filmleri genelde severim.
Evet.
İzlerken de bana sürekli olarak biraz daha günümüze yakın olan Gaspar Noé'nin I Stand Alone filmini anımsattı. Orada da yine toplumun içerisinde sıkışmış birisi anlatılır. Bir kasap üzerinden anlatılır ama
Ama bağlamdan kopmayalım. Bağlamdan kopmayalım çünkü burada bahsedilen sıkışmışlık ve yabancılaşma durumuyla Gaspar Noé'nin bahsettiği aynı şey değil lütfen.
oradaki
Yani gene elmalarla armutları birbirine karıştırmayalım. Gerek yok.
aslında biraz benzer gibi hissediyorum. Şu noktadan benzer gibi.
Değil. Değil, değil, değil. Değil.
Biraz düşüneyim ben bunu, o zaman sonra konuşuruz.
Değil.
Tamam. <laughs>
Yani düşünmeni gerektiren bir durum değil yani. Düşünme, kendini böyle şeylerle yorma.
Yorma diyorsun.
Yorma.
Tamam, okey. O zaman filme kaldığımız yerden devam edersek biraz filme dair şeyler anlatacak olursam başroldeki karakterimizi Mario Volante canlandırıyor.
Çok büyük oyuncu.
Ki benim yani gördüğüm zaman mutlu olduğum isimlerden birisi.
Gerçekten çok büyük oyuncu.
Western filmlerinden dolayı olsa gerek.
Ve Elio Petri'nin de bir numaralı oyuncusudur yani.
Yani ben Elio Petri'nin ikinci filmi bu izlediğim. Ama yine de Mario Volante'yi görmek beni çok mutlu etti.
Elio Petri'nin yine polizayları var.
Hı hı.
O dönemki İtalya'daki faşist ve komünist polislerin kendi iç çatışmalarına dair. Onlarda da Mario Volante oynuyor yine. Mario Volante'yi aslında dünyada insanlar nereden tanıyor? Sergio Leone'nin üçlemesinden tanıyor değil mi?
Ne? Hı hı.
İlk filmde, ikinci filmde.
Hı hı.
Ama daha sonrasında ideolojik olarak Sergio Leone ile, çünkü kendisi gerçekten azılı bir kızı siyah, Sergio Leone ile ters düştüğü için ayrılıyor projeden. Ben diyor böyle bir rol oynamam diyor.
Hı hı.
Davayı satan birinin rolünü oynamam ben diyor. Çok da şey bir insandır yani. Gerçekten yaşam ideolojisine ve komünist ideolojiye gönülden bağlı bir insan.
Bağlı.
O yüzden çok değerlidir yani. Geriye dönüp şöyle geçmişten kimden ilham alabilirim dediğinde Mario Volante orada gerçekten koca bir heykel gibi durur yani.
Evet ki çok da büyük bir oyuncudur dediğin gibi. Elio Petri sinemasına dair de ben hani biraz şeyi sezimliyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum ama Elio Petri neredeyse her türde işler vermiş birisi.
Evet.
Giallo filmleri de var yanlış anımsamıyorsam.
Senaryoları olabilir Elio Petri'nin. Şu an net olarak hatırlamıyorum ama Elio Petri sadece bir yönetmen değil, aynı zamanda iyi bir senarist.
Hı hı.
Elio Petri senaryo yazmış olabilir birkaç Giallo'ya.
Hı Ama hani benim hissettiğim şey şu oluyor. Türlerin nasıl bir işlevi olduğunu çok iyi çözmüş bir adam bence. Ki türler aracılığıyla istediği mesajı çok net bir şekilde verebiliyor. Çünkü biz başka bir filminden daha bahsetmiştik. Elio Petri'nin, Franco Nero'nun başrolünü oynadığı. Orada da aslında bir sanatçı gerilimini anlatıyor. Ki iki çok birbirinden zıt sınıfın dertlerini de aslında çok iyi anlatabilen bir isimden bahsediyoruz. Elio Petri'den bahsederken.
Elio Petri'nin cellosu yok.
Yok mu? O zaman yanlış anımsıyormuşum.
Yok, evet. Gene salladın tutarsa diye.
Tutmadı mı?
Tutmadı.
Olsun. Nasrettin Hoca gibi ya tutarsa şeyine, rolüne devam edeceğiz.
Hayat böyle gidiyor zaten, değil mi?
Aynen öyle. Şimdi filme kaldığım yerden devam edecek olursam Mario Volante filmde Lulu isminde bir işçiyi canlandırıyor. Ve bu işçiyi biraz detaylandıracak olursam bu işçi o içinde bulunduğu fabrikanın aslında en verimli çalışan işçisi.
Evet.
En çok parça üreten ve en verimli çalışan işçisi.
Üretime yaklaşımı nasıl? Cinsel ilişkiye yani üretime yaklaşımı cinsel arzu gibi.
Cinsel ilişki üzerinden. Evet.
Sanat üretimine dair işte senin zaman zaman altını çizerek söylediğin, benim de kabul ettiğim ama senin de zaman zaman altını çizerek söylediğin işte kasıklarından hissetmelisin ilhamı durumunu Lulu üretim esnasında hissediyor.
Real. Aynen öyle.
Yani böyle tuhaf bir tip. Onun için Lulu öyle bir karakter ki aslında çok prototip bir yaklaşım bu.
Evet.
Onun için cennete giden yol kadınların bacaklarının arasında.
Evet. Ve Lulu'nun bu kadar fazla üretmesinin bir sebebi var ki aslında iki aileye birden bakıyor.
Evet.
Bir geçmiş ilişkisi var ve ondan bir çocuğu var. Bir de şu an sevgili olduğu bir kadın ve onun çocuğuyla olan ilişkisi var. Öyle olunca da doyurması gereken aslında iki boğaz var. Ve bu boğazları doyurmak için de kendisini sorumlu hissediyor. Başkalarının sorumluluğunu üzerine alıp aslında çok fazla bir üretim süreci içerisine giriyor. Ve dediğin gibi cinselliği bile üretirken kullandığı makine üzerinden işleyen bir tip. Biz Lulu'nun bu hayatını görüyoruz ve ilk başta Lulu'nun hayatının zorluğunu görüyoruz. Daha sonrasında filmde kırılma noktası oluşturan şeylerden birisi. Filmde biz sürekli olarak fabrikaya giren işçilere seslenen sendika üyeleri ve Maocu öğrencileri görüyoruz. İki ayrı taraf olarak. Maocu öğrenciler aslında şunu savunuyor. Parça başına üretim ücretinin kaldırılmasını ve herkesin sabit ücret almasını savunurken sendikalar orada parça başı ücretin arttırılmasını savunuyor. Ve burada aslında iki zıt kutup arasında kalmış işçileri görüyoruz ve işçiler de kış günü çok mutsuz bir şekilde fabrikaya giriyor. Ve fabrikaya her girdiğinde işçilere sürekli olarak söylenen bir şey var ki en verimli çalışma günü makinalarla yakın olan ve makinalara iyi davrandığımız çalışma günüdür olarak geçiyor.
Ve biz de aslında burada işçileri de makine gibi gördüğümüz bir noktada görüyoruz kendimizi. Ve sürekli olarak makinalara iyi davranma şeyi üzerinde duruluyor. Burada da biz aslında kapitalizmin karı ve üretimi maksimize etme çabasını derin bir şekilde görüyoruz.
Optimize etme diyelim ona.
Optimize etme de denir. Evet. Tam bahsettim.
Maksimize etme başkadır. Asıl kapitalizm optimize etmeye çalışır. Yani optimum seviyeye çeker ve süreklilik sağlar. Diğer işçiler de zaten bir noktada Lulu'dan tiksinirler.
Evet.
Onun devamlı daha fazla, yani o kendi içinde üretimi maksimize eder.
Hı hı.
Optimizasyonu kırar ve bu yüzden de patronlar diğer işçilere baskıda bulunurlar aslında.
Lulu gibi çalışmalar için.
Lulu gibi çalışmak için. Bahsettiğimiz gibi demin de Lulu bir cinsel arzuyla, cinsel istençle bu çalışma eylemini gerçekleştirirken filmin asıl kırılma noktası olan şunu görürüz. Lulu parmağını kaybeder makinede.
Evet.
Orada aynı zamanda o cinsel gücünü kaybetmesiyle de bağdaştırırız bunu.
Bağdaştırır.
Ve o noktadan sonra patronlarının gözünden düşer. Ve asıl kırılım noktası ve sendikaya yaklaşması burada başlar.
Dediğin gibi orada biz parmağını kaybettikten sonra Lulu'nun aslında hayatındaki değişimi görüyoruz. Patronlarıyla olan ilişkisi sıkıntıya giriyor ve orada bence çok güzel bir sahne var. Lulu patronlarıyla böyle bir sıkıntıya girdiğinde Lulu'nun deliliğinden şüpheleniyorlar ve fabrikanın doktoruna Lulu'yu gönderiyorlar. Aslında ortada deli bir tutum olmadığını görüyoruz ama fabrikanın doktoru Lulu'ya deliymiş gibi yaklaşıyor. Ve istemsiz olarak Lulu'yu deliliğe doğru sürüklenilen bir sürece doğru gidiyoruz.
Aslında bu da tamamen Lulu'nun varoluşsal kriziyle alakalı bir durum. Yani kendi kimliğini ve yaşamının anlamını sorguluyor orada.
Hı hı.
Yani işlevini kaybettiğinde kendi kimliğini anımsıyor ve kendi varoluş nedenini sorgulamaya başlıyor. Oradaki tırnak içinde arkadaşını ziyaret etmeye gittiğinde de bunu görüyoruz zaten.
Militano. Hı hı.
Aralarındaki konuşma bu şekilde geçiyor.
Evet, burada işlevini kaybetme noktası, yani bir uzuvunu kaybetmesiyle aslında toplumdaki konumu bir anda değişiyor. Biz onu görüyoruz. Ona olan yaklaşımlar değişiyor ve hani bu dünyamız üzerinde de herhangi bir fiziksel engeli olan kişilere olan yaklaşımda çok benzer bir yaklaşım. Ve Militano'yla olan dostluğu da şöyle, fabrikadan eski arkadaşlar bunlar. Ve Militano bir akıl hastanesinde yatıyor. Lulu Militano'yu ziyarete gittiğinde Militano'ya şunu soruyor. Delirdiğini ne zaman fark ettin diyor. Militano da orada çok güzel bir yanıt verip şunu söylüyor. Delirdiğimi bana başkaları delirdiğimi söylediğinde fark ettim diyor. Deliliğin bile başkalarının kararıyla gerçekleştiğinin altını çiziyor. Ve orada bir gazete küpürünü Lulu'ya gösteriyor. Kendini insan zanneden bir şempanze haberini gösteriyor.
Aynen.
Aslında orada biz işçilere çekilen muamelenin ve işçilerin içinde bulunduğu durumun az çok onunla bağdaştırıldığını görüyoruz. Daha sonrasında da Militano konuşmasının ilerleyen süreçlerinde şöyle bir şeyden bahsediyor. Bizler aynı grubun üyeleriyiz. Sahipler ve köleler. Bizler deliriyoruz çünkü bizde az var. Onlar deliriyor çünkü onlarda da fazla var. Ve bu cehennem, bu gezegen hastaneler, akıl hastaneleri, mezarlıklar, fabrikalar, kışlalar ve otobüslerle dolu diyor.
Yine Foucault'a bir selam yollanılıyor yani.
Hoş geldin Foucault diyoruz biz burada.
Hoş geldin Foucault, evet.
Burada tamamen biz aslında Foucault'un kontrol toplumundan bir şeyle karşılaşıyoruz. Ve burası aslında dediğin gibi Lulu'nun insanlıktan uzaklaştığı, toplumdan soyutlandığı ve deliliğe yaklaştığı noktanın farkına vardığı konu aslında.
Filmde atlamamamız gereken bir nokta da tabii ki Ennio Morricone'nin müzikleri.
Ben açmadım. Ben açarsam hayran olduğum şeyini bir kere daha ortaya çıkaracağım diye.
Yok, ben bilerek açtım zaten. Sen açmadan önce ben bilerek açtım.
Çok büyük adam.
Filmin duygusal ve politik tonunu tekrar eden bir müzikle çok iyi birleştiriyor. Tabii burada filmi izlerken de ben sana söyledim. Morricone'nin bunu yapabiliyor olması aynı zamanda birlikte çalıştığı Bruno Nicolai ile alakalı. Evet.
O aslında orada da bir kolektiflik görüyoruz.
Tabii ki.
Ve fabrika seslerini kullanarak da bir müzik yapıyor. Ben hemen burada biraz cıvıtmak istiyorum. Gizli bir bilgi verip Fabrika Kızı parçasını dinlerlerse Alpay'ın aynı hissiyatı orada da alabilirler. Fabrika seslerini duyabilirler dinleyicilerimiz. Bunu dedikten sonra hemen filme geri bağlayacağım. Filmin ilerleyen zamanlarında biz Lulu'nun işte Militano ile olan konuşmasından sonra aslında Lulu'nun işten çıkarıldığını görüyoruz.
Evet.
Çünkü Lulu bir yerden sonra sendika işçilerine, sendikalılara yakın bir pozisyonda bulunmaya başlıyor ve Lulu bundan dolayı işten çıkarılıyor. Politik bir sebepten dolayı. Ve bir an olarak ne yapacağını şaşırıyor ve orada kapının önünde sürekli işçilere duyuruda bulunan Maocu öğrencilerin yanına gidiyor.
Bir de şöyle bir durum var. Bu hazır bu sekanstan bahsederken ekleyeyim. 1960'ların sonu ve 70'lerin başında İtalya'da sıcak sonbahar olarak adlandırılan bir dönem var. İşçi grevlerinin ve sendika hareketlerinin en yoğun olduğu dönem.
Hı hı.
Bu dönem İtalya'da gerçekten büyük bir toplumsal dönüşüm yaratıyor.
68 hareketleriyle paralel diye düşünüyorum.
Tabii ki. Ama İtalya'nınki biraz daha kendine has bir durum var. Film bu hareketlerin yarattığı zaferi yüceltmek yerine bir yandan da içsel ve dışsal engelleri anlatıyor. O dönemki yaşanan içsel ve dışsal engelleri anlatıyor.
Evet.
Mesela bu engellerden biri Lulu sendikaya niye işten kovulmadan dahil olmuyor ki mesela?
Evet.
Değil mi?
Ki şeyde de biz onu bence çok net hissediyoruz. Öğrencilerin yanına işini kaybettiği için gittiğinde öğrenciler kendi davalarının kişisel değil sınıfsal olduğunu söyleyerek Lulu'ya yardımcı olamayacaklarını söylüyorlar.
Tabii.
Ve hepsi işte kendi hayatlarındaki sıkıntılardan bahsediyor. Benim diş iltihabım var, ben üniversitede derslerden kaldım falan filan diyorlar çocuklar. Ve yani Lulu orada tek başına kalıyor aslında. Sendikanın da o Maocu öğrencilerinde aslında bir sınıfsal çatışma verdiğinin ve kendi şeyi noktasında onlara yardımcı olamayacağının farkına varıyor. Ve bundan dolayı da kendini çok yalnız hissettiği bir noktaya geliyoruz. Ki eşi de onu o dönemde terk etmiş oluyor. Eşi değil, sevgilisi.
Sevgilisi de zaten sınıf atlamaya çalışan, lüks düşkünü bir kadın.
Evet. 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 Bir burjuva özentisi ve onun da şöyle bir şeyi var.
Değil mi?
Kürk almak istiyor ve diyor ki 12 yaşımdan beri çalışıyorum. Kendime bir kürk alacağım çünkü ben bunu hak ediyorum diyor.
Kesinlikle.
Daha sonrasında biz sevgilisinin onu terk ettikten sonra Lulu'nun evde bütün eşyaları alıp fiyatları üzerinden bir değerlendirme yaptığını görüyoruz.
Aynen.
Ve işte bunun kaç parçaya denk geldiğini, ne kadar zaman harcaması gerektiğini falan görüyoruz. Burada yine biz kapitalizmin bizi tüketim noktasında nasıl yönlendirdiğini de çok net bir şekilde görüyoruz. Hem sevgilisinin kürk istemesiyle hem kendi evindeki eşyaların değerini ölçmesi ve bunun zaman bağlamında ölçmesiyle ki değerini ölçtüğü şeylerden birisi de evdeki saatler. Bunun aslında yönlendirilmiş bir tüketim olduğunu görüyoruz. Daha sonrasında ilerleyen sahnelerinde Lulu'nun tekrardan işe kabul edildiğini öğreniyoruz ve bunu sendika işçileri gece 3'te kapıyı çalarak Lulu'ya haber veriyorlar. Ve Lulu aslında bir direnişin sembolü haline geliyor. Fabrikaya geri döndüğünde ise aslında hem içinde bulunduğu kölelik durumuna tekrardan adapte olmuş bir şekilde oraya girmiş oluyor. Parça başı ücretin arttırıldığını görüyoruz ve yanındaki arkadaşlarıyla birlikte olan muhabbetinde onlara bir rüyadan bahsediyor. Rüya gördüğünden bahsediyor.
Evet.
O rüyada şöyle bir rüya. Rüyasında bir duvar gördüğünü, duvarın arkasında bir sis olduğunu ve sisin arkasında da cennet olduğunu, o cennette de kendini ve arkadaşlarını gördüğünü söylüyor. Arkadaşları da sürekli olarak ona ne yaptıklarını, ne işle meşgul olduklarını soruyor ama asla o noktada bir cevap alamıyoruz.
Peki bu cennet nedir? Artık daha fazla hani filmi anlatmasam sevineceğim. Bu kadar yeter. Zaten film bitti.
Bitti.
Peki burada bahsettiği cennet nedir? Burada bir metafor bir cennet.
Hı hı, hı hı.
Değil mi? Filmin başlangıcındaki cennet tasvirini, Lulu'nun bahsettiği cennet tasviri kadınların bacak arası.
Evet.
Kendi bunu böyle dile getiriyor. Filmin sonunda rüyasında gördüğü cennetse bambaşka bir şey.
Orada Lulu'nun karakter gelişimini ve dönüşümünü görüyoruz. Lümpen proletaryaya ait bir işçinin daha sonrasında nasıl bir devrim sembolü olduğunu görüyoruz.
Tamam. Hı hı.
Peki buradaki gördüğü cennet ne?
Bana insan olmaya yaklaşmak gibi hissettiriyor. Yani şey sahnelerini falan hep düşündüğümde, bu işte Militano'yla olan sahnelerini düşündüğümde ve sürekli olarak vurgulanan şeyin insanlıktan uzak çalışma şartları olduğunu düşündüğümde aslında insan olmaya yaklaşmak gibi hissediyorum o cenneti. Hı?
Rüyasında gördüğü cennet özgürleşme ve ideolojiye yaklaşmayla alakalı bir durum. Bir rüya pusludur değil mi?
Evet.
Rüya belirgin değildir. Rüyalar her zaman pusludur.
Evet.
Burada umut ve umutsuzluk durumu aslında söz konusu.
Evet.
Yani o puslu rüyasının arkasında bir ideolojiye yaklaştığını, bir fikre yaklaştığını, bir eşitlik, özgürlük durumuna yaklaştığını sezimliyor.
Biz sezimliyoruz.
Biz sezimlemiyoruz. Lulu kendi sezimliyor. Biz Lulu'yu izliyoruz zaten. Bu noktada da aslında bunu bir rüyayla aktarıyor olması da kendi içinde bir dengeyi temsil ediyor.
Hı hı.
Çünkü tam olarak gerçekleşmiş değil, tam olarak gerçekleşmemiş de değil. Aslında bütün film bize baştan vermek istediği mesajı veriyor.
Hı hı.
Çünkü günümüzde geldiğimiz sürece baktığımızda bizler artık meta ve meta fetişizmi üzerinden yabancılaşmanın da ötesindeyiz.
Hı hı.
Filmin başlangıç sekansında Lulu yataktan kalkınca insanın da bir makine olduğunu dile getiriyor. Ve insanın sisteminin nasıl çalıştığını, biyolojik sisteminin nasıl çalıştığını anlatıyor bize.
Hı hı.
Ve diyor ki eğer diyor dışkının bir değeri olsaydı insan en büyük kapitalist olurdu diyor. Bunu bir metaya çevirebilseydi. Günümüzde dönüp baktığımızda da şöyle bir iki sene öncesine, hatta bunun daha geçmişte konservelenmiş dışkıları sanat eseri olarak sergileyen sanatçılar da var. Günümüzde de baktığımızda insanlar her şeylerini satıp, değil mi? Bunu paraya çevirebiliyorlar. Demek ki bir yandan da kapitalizmin de nasıl bir kendi içinde de nasıl bir zafer elde ettiğini görüyoruz.
Evet, bunun üzerinde bence söylenecek hiçbir şey yok. Sadece eğer bölümü beğendilerse bölümü beğenmeye, Manyetik Konuşmalara abone olmaya ve yorum atmaya davet edebilirim. Ve sonraki bölüme kadar görüşmek üzere derim.
Hoşça kalın.